Herkese merhabalar değerli arkadaşlarım. Racing in Car iki bin yirmi bir ile devam ediyoruz. Geçen hafta Volkswagen Golf'un videosunu yapmıştık. Bugün ise başka bir arabaya geçeceğiz. Gördüğünüz gibi oyun para hileli oyun. Para hileli olanını indirdim. Bütün arabaları satın aldım. Bakın bütün arabalar satın almış durumda. Hepsini oynayacağız arkadaşlar. Sırasıyla gidiyoruz. Bugün e, B M W i sekiz ile oyuna devam edeceğiz. Güzel araba değil mi? Neyse hemen burada da e, birkaç şey söyleyeyim. Burada e, aracı boyuyorsunuz. İçini boyuyorsunuz. İçi de bu şekil. Ondan sonra jantlarını boyuyorsunuz. Ondan sonra burada e, güçlendirme yapıyorsunuz. Bunlar bu kadar. Hemen oyunumuza geçelim. Oyun arkadaşlar gayet güzel. Çok süper bir oyun. Size de tavsiye ediyorum. Üç farklı görüş açısı var. Ama en güzeli böyle içten görüntüsü daha da güzel. Ben bu şekil seviyorum yani. Ama uçuyor. Bu araba da uçuyor yani. Zapt edemiyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, oyun e, grafikleriyle, kalitesiyle gerçekten güzel bir oyun. Oyunun hassasiyetleri gayet güzel yani. Direksiyon hassasiyeti olsun, frenine bastığınızda gayet güzel yani. Oynamanızı tavsiye ediyorum dedim. Kaza yaptım. Gördüğünüz gibi B M W de uçuyor yani. Bu oyunu e, trafik, ay yine kaza yaptım. Traffic Racer'a benzetmişler. Araçların yanından geçerken puan alıyorsunuz. Ha. Trafikte biraz karabalık yani, altımızda çok güzel bir araba var ama trafik karabalık. Dilediğinizce basamıyorsunuz, sürat yapamıyorsunuz.
Vallahi süper bir oyun yani. Ben gayet beğendim. üç gündür oynuyorum. Hala sıkılmadım yani. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekil. Gayet güzel. Bu araba para hileli oyun. Ee, nasıl indireceğim diyorsanız Google'de yazarsınız Racing Car iki bin yirmi bir hile diye. Orada var yani, oyunlar bulabiliyorsunuz. Videomuz da böyle arkadaşlar. Bize destek olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.